Medine'me ne güzel sürpriz. Baksana sen. Olsun onlar. O, geçin bir fotoğraf çekeyim önünde sizi Alaz. Geç Elmira ile aşkım.
Havuza yedeği.
Geç.
Çekersin yavrum. Çocuklar.
Bakar mısın? Murat abi sanki yeni damat gibi.
Oğlum yanıma gel. Evet, evet. Elmira yanıma gel. İkiniz de yanıma gelin.
Heyecanlı vallahi billahi.
Sürpriz mi diye?
Alaz buraya gel. Alaz.
Sürpriz.
Sürpriz!
Ya süper ya.
Ya.
Ya Allah'ım ya. Şimdi arabaya mı koşup kucaklasam acaba
Kocanı koşup koşup kucağa.
Değil mi önce?
Öp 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 öp. <laughs> Oh oh ay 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 çok tatlılar canım benim.
Bak bir anahtarlığıma bak, babam bak anahtarlığımı nasıl yaptı.
Ay.
Herkesin haberi var, Medine'nin haberi yok.
Bak.
Medinoş'um.
Ama ben bir çevirdim sabahtan akşamdan beri bir şey soruyor bana.
Alaz.
<laughs> Sen iste de.
O bak.
Alaz.
Bırak aşkım öyle daha güzel lan.
Babam onları hep alıyor takıyor.
Geç Elmiracığım sen de aşkım.
Bak eski hali böyle. Eski hali böyle.
Bülent abi.
Eski hali böyle.
Şimdi şuna bakar mısın? Nasıl güzel.
Bak bak.
Ya.
Eski hali böyle.
Evet evet öyle.
Bak nasıl da özel hazırlamış.
Evet mi? Nasıl güzel olmuş.
Bak bak.
Nasıl güzel olmuş ya.
Oh Medine'm, Allah kazadan beladan korusun canım benim.
Severim de böyle Swarovskileri Swarovski.
Rabbim <laughs> nasip etsin.
Bak. Bak.
Hadi geçin aşkım.
Yani sizin var ya.
Bak.
Geçin çekeyim hepinizi.
Bak
Hadi
Daha, daha bir,
böyle de
kuzularım.
daha bir sürpriz daha var.
gel yanıma. Gel yanıma.
Aç. Bak direksiyona
Ya Berkan,
Aa mo
ne yapmış?
Alaz.
motor gitmiş.
Gel gel yanıma.
Gel yanıma.
Motor burada.
Bak gel yanıma.
Yanıma gel, bir şey göstereceğim.
Bak bak.
Gel bir. Bak gel yanıma anahtar.
Aç, aç ala. Aç şimdi.
Çekilin bakayım bir. Ah, çekil oğlum gel de ben de.
Direksiyona bak şimdi bak.
Al.
Ya baba anneme neden yaptırmadın?
Çok güzel
Yapılacak, onlar da yapılacak.
Ay ay Medine'm bak bak.
olmuş.
Oh.
Swarovskileri de severim ya diyorum patlat.
Bayılırım. Oh. Hadi bakalım Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin maşallah.
Bak bak.
Anne. Ben bunu kullanmıştım. Ama çok güzel olmuş.
O hareketi alabilir miyim?
Kankinden de.
Evet.
Ya kankinden her zaman
Anne şu babamın açtığı işte onu
<laughs> Canım benim.
Tamam, evet anneciğim, aynısı.
Taratlayabileceğim.
Evet, Maserati'ye binebilirsin.
Allah'ım ya.
Benim babamın elinden
Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin Medinem.
Nereden haberim var ne bir yani bu işlerden?
Ha? Yani bak bak güllere bak, gülleri döktüm yollarına.
Evet, şöyle de kucaklayayım. Göz haberim var ama bana demiyor.
<laughs> Döktüm yollarına.
Ne pembe.
Bak Medinem bak bak bak.
Hele dinle diyor ki kırmızı güller daha güzeldir falan filan.
Ya ya.
Ben de dedim ben de şeyi severim.
Lan ne çaktın? Şunları diyor müdür alayım falan.
Troll et bakalım Medine teyzesi.
Bakalım bir bagajına.
Bak.
Oo.
Çok rahat gerçekten.
Sığarız ya.
Gerçekten araba çok rahat Medinem. Çok çok mutlu olacaksın.
Yok anne.
Ben kahveler Murat abiden. Bak Murat abi benim kahvem iki kandisinli.
İki kan.
Kandi, kandisinle pişir olsun.
Baba ben.
Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Güle güle kullan.
Allah razı olsun. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Allah kaza bela vermesin.
Anne.
Allah razı olsun.
Eve gelmedin değil mi sen harbiden?
Anne.
Yani siz niye çeviriyorsunuz eve geldi?
Ben bir
Niye? Geldi.
babam çiçekleri yoldu dedi.
Adam iki gündür onun hayalini kuruyor.
Evet.
Baba.
Nasıl yapacağım diye.
Ama bak ben dedim.
Olsun. Allah iyi günlerde kullanmaya nasip etsin. Evet, e, almak isteyen hanımlarımıza gerçekten tavsiye ediyorum. E, mini hakikaten çok güzel.
Benim böyle bir şey vardı asla Sen nereye
Kadınlar için çok rahat bir araba
Ha.
Demiştin ya araba.
kullanımı.
Bu araba.
Ama
Şişirmişler ya. Şuna bak.
Ee, dükkandan aldık. Arabanın içine sakladık. Suyun içindeydi.
Hadi.
Bak suyu da orada zaten şeyde. İşte güneşten hemen koyalım şeyi de canlansın.
Komşular geldiydi. Şeyde arkadaş şey Murat'ın arkadaşı Ferit'le Murat dışarıda oturuyordu. Ben de kavurma yapıyordum. Dedi ben bir gideyim geleyim.
vallahi Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin.
Amin, Allah razı
Ama rengi çok tatlı.
Evet ya, Allah razı olsun. Şişirmişler ya.
Onu kocan şişirdi vallahi.
Ama nerede buldunuz? Benim vardı şurada bir paket.
Almış. Almış.
Bana sorsaydı ben... Ay çok güzel, Allah razı olsun.
Allah çok güzel.
Emeğinize yüreğinize sağlık hepinizin de.
Yengeciğim yalnız bu bantları indirmeyi unutmayın. Araba çünkü yeni cila gördüm. Ee,
Allah her zaman. Murat abicim bomba gibi olmuş burası.
Evet.
Vallahi Türkiye kokuyor bizi. Bizim de öyle ama biliyor musun?
Evet orası.
Çok güzel. Baksana. E, memleketi evlerimize taşımış.
Kaset çekersen böyle oluyor.
Yani böyle bir şey oluyor işte. Ben ev, odanı çekiyorum Medinoş'um.
Ben şunu çekeyim dur.
Ne?
Güneş vuruyor ya, içi solduruyor şeyini.
Bülent daha görmez onu.
Neyi?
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 Allah süper. Seçmiş seçmiş koymuşlar odunları da ha.
Odun. Ben ben.
Ha, vallahi çok güzel.
Onu da ben yaptım, şurayı da ben yaptım ben.
Onu ben gördüm dışarıda.
Burada da aynalar, biz varız böyle.
Ama çok rengi çok güzel olmuş.
Olmuş değil mi?
Bayılırım aynalara.
Asarken dikkat, dikkat et.
Hiç kaçırmam, anında çekeriz.
Dikkat duvarın altı. Çünkü şunun şöyle durması lazım.
Bir daha da gelmek istemedim.
Daha güzel gözüküyor. Oh.
Otur bakayım köşene.
Bunlar nasıl yapıyor bu?
Valla tersliğin nerede?
Şurada şey var ya.
Bırak tersliği.
Ağa gibi oldun. Yemin ederim. <laughs>
Şurada şöyle fincan takımı vardı.
Evladım, hayvanları otlattık yatırım bak.
Onu niye yapmadın?
Yaptım ben.
Ha?
Ha, kahveler Murat abiden bugün.
Nerede o kahve? Kendi pişirdiğim kahve.
Ben
Günlük, günlük fincanımla yapayım. İnsan şuna yapar.
yani kazayla kaza az daha da değiştiriyorduk ha.
Benim sandım. Benim bir de ayrı ya.
Anam altı tane var.
Çekelim abla canım benim.
O yüzden indirmedim ya süsleri.
Ay ayağıma diken bir şey bak. Böyle.
Resmini çekecek. Al vereyim.
Bütün gün üstünde gezdiğim için basabilirsin.
Aa, şunu ben silmiş ama inşallah.
O.
Dur hemen. Şöyle bir selfie yapayım önce ben.
Evet, hemen çıkacak mı? Biraz daha kaldır yukarıya.
Bunlar nasıl yapıyorum selfie? Nasıl yapıyorlar bunu ya?
<laughs>
Hayatımda selfie mi yaptım ben ne bileyim.
Ama çok yukarıda oldu şimdi.
Şu yastığımıza hiçbir şey demedin ama.
Çok güzel.
Ben onu dedim ya, aldım kucakladım, senin haberin yok.
Hah çek. Bir arabam dur önce onu bir çekiyorlarsa nereden mi?
Say abicim.
Dur. Bir, üç,
Çekiyor.
<laughs> Orası.
dört, beş.
<laughs> Burası güzel, doğal. Hadi.
Saydım beşinci.
Beş araba tabii. İki Ford,
Mercedes.
Mercedes, Maserati, Mini. Evet.
Hadi in gençler. Ka.
Magic Post kankime, Bülent kardeşime beşinci arabamı alıyorum.
<laughs> Maşallah, Allah kazadan beladan.
Teşekkürlerimi sunuyorum. Aldığım her arabadan çok memnunum. Şimdi sen, sen YouTube'a atarsınız zaten siz bunu.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan.
Çok çok teşekkür ederim kardeşim.
Daha sana ne beş arabalar vereceğim ben,
Değil mi?
İnşallah, inşallah.
merak etme.
Çek, Allah can sağlığı versin, devamlı.
Amin inşallah.
İnşallah.
Güle güle kullan Medinem.
İnşallah. Magic Post'a bol bol
Ben de çok teşekkür
Bir şey
teşekkür
ederim Bülent abi. Allah razı olsun.
değil, ne demek. Kocana teşekkür et, arabanın en güzelini seçti.
Aa, Allah razı olsun. Ama sen de çok emeğin var çünkü sen de çok aradın.
Sağ ol.
Allah iyi günlerde kullanmayı nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Kameramanımız Cahit Hanım'a da teşekkür ederim.
Jale Hanım.
Bayağı bir ekip olmuşsun.
<laughs> Sunuculuktan kameramanla. <laughs>
Hem Magic Bot hem de Bülent abi hem Jale aile olarak hepinize çok teşekkür ederim.
Canım benim bizde.
Bayağı bir ekip olmuşsunuz <laughs> siz de.
Canım benim inşallah.
Allah razı olsun hepinizden.
Sizden de, sizden de çok güzel.
Biz şimdi ne yapıyoruz? Anahtarımızı oradan alıyoruz. Anahtar daha var.
Evet.
Ee, onu da Murat bilmiyorum ne yaptı.
Ama
Ha, burada mıydı?
Orada, orada, orada.
O da burada. Onu da ayıralım. Ondan sonra
Onu güzel saklayın.
Şimdi anahtar.
Aferin benim çocuğuma.
oh. Bir de buradan bu da bir cebim nerede? Aa, bayramda cepsiz olmaz. Ben oh.
Ha?
verdi ya.
Verdin mi? Tamam, okey.
Hayır verdi ya, verdi ya.
Canım masala.
Hadi bakalım.